Selamlar herkese, ben Seckin. Merhabalar, nasılsınız? İnşallah keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. Bugün sizlerle beraber Çin'den almış olduğum bir ürünü birlikte inceleyeceğiz. Ben aslında bu da benim için aslında ufak bir deneyim oldu. Çünkü Çin'den daha önce hiç elektronik bir eşya almamıştım. Hep ufak tefek aletler getirmiştim. Bunlar işte örnek veriyorum mutfak gereçleri, tekstil üzerine olan şeyler vesaire ve birçok yerden alışveriş yapmıştım. AliExpress, Banggood, Wish, buralardan birçok şey almıştım ama hiç elektronik almamıştım. Ve AliExpress'ten linkini aşağıya bırakacağım. Yongnuo'nun YN360 iii diye bir video ışığını aldım. Hem video ışığı olarak kullanılabiliyor hem de RGB ışık olarak kullanılabiliyor. Kendi bataryası var. Ben bataryalı ve güç kablolu şekilde aldım. İsterseniz evde bataryasız, dışarıda da bataryalı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben de bilmiyorum kutudan ne çıkacak. Benim için de sürpriz olacak. Kutuyu birlikte biraz sonra açacağız. Hem de sizlere özelliklerinden bahsedeceğim. Çok güzel bir ışık, video ışığı. Neden diye soracak olursanız, verdiği renk skalaları, renkleri çok keskin değil ve ışığı çok keskin değil. Direkt size gölge düşürmeden yansıtıyor ve renkler çok doğru, renk skalası ve renkleri çok doğru ve çok başarılı bir ışık. Zaten bunları ileriki videolarda da daha net göreceksiniz. Ürün bu şekilde geldi bana. Kutumuz bu şekilde. İsterseniz gelin geçelim. Evet. Vallahi kesmek ve yırtmak da istemiyorum. Üzerinde Çince şeyler yazıyor. Bakalım şöyle yavaşça açalım. Netledi mi yukarısı? Netlemediyse buradakine gösterebilirim. Bu şekilde. Bu sanırım, açalım bunu. Bu güç kablosu. Bu güç kablosuyla kullanacağız sanırım. Bunu da atalım. Evet, çok güzel bir kılıf çıkıyor sanırım içerisinden. Bu kutu boş. Evet, şöyle bir çantası var. Gördüğünüz gibi. Böyle bir çantası var. İnanın ben de çok merak ediyorum. İlk alışverişim ve pahalı bir ürün. Şimdi şöyle ürün çıktı. Bir şarj etme istasyonu şu şekilde. Bunu da açayım.
Buraya bıraktım. Nem giderici. Bir adet USB kablo. Evet. Her zaman söylediğim gibi okumadığımız gereksiz kağıtlar. Ama içerisinde bir adet bilek ipi çıktı. Okurum herhalde bunları, merak ettim şu an. Ürünün poşetini böyle çıkardık. Şimdi çantamızı şöyle ileri koyalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Böyle. Burada kumandası var. Böyle kumandayı ayırabiliyorsunuz. Şu şekilde buraya oturabiliyor. Böyle bir kumandası var. Mıknatıslı. Bu öndeki bir nevi softbox görevi görüyor. Yani kıstırıyor. Batarya da bu şekilde çıkıyor. Bataryası çok şeye benziyor. Sanırım Sony bataryası. NP5 F570 diye geçiyor. NP NF mi? NP100 A7'nin bataryası. Bu da o bataryaya çok benzeyen bir batarya. Bu bataryayı şarj etmek için içerisinden şöyle bir istasyon yollamışlar. Bakalım. Direkt böyle oturtarak USB'den de şarj edebiliyoruz. Çok güzel. Güzel bir aparat yollamışlar. Hediye. Şimdi açıyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi kumandalı eşleştireceğim. Kumandanın pili içerisinde mevcut. Burada kanalı seçin diyor. Üzerine taksak aslında direkt olmalı diye düşünüyorum. Evet. Buradan kısıyor gördüğünüz gibi. Ve açıyor. Çok iyi değil mi? <laughs> Işık olarak baya parlak. Bu şekilde yüzümde ışık patlıyordur. Ama eğer bunu takıp kullandığım zaman ışık patlamasını da keser ve inanılmaz bir aydınlık veriyor. Yani şu an onu söyleyebilirim. Şimdi burada modları var. Işığı önce biraz kısayım, size sonradan modlardan bahsedeyim. Şimdi kumandanın frekansı var. Kumandanın frekansını ayarlamanız gerekiyor. Üzerine takınca otomatik ama normalde kullanma kılavuzundan bakacağım. Makine hangi frekanstaysa aynı şey gibi kamera tetikleyicilerindeki frekans, CH frekansı gibi o şekilde bir frekansla bağlanıyor.
Ve uzaktan da kontrol edebiliyorsunuz. Bunu daha sonra yapacağım. Size şu an kumanda üzerindeyken şimdi şu şekilde çıkarınca o CH'yi soruyor ama üzerine taktığınız anda direkt otomatik olarak tanıyor. Şimdi burada bir 5500K modu var. Sanırım bu modu. 5500K modu. Kelvin yani. 3200 Kelvin modu var. Bu da RGB modu. Buradan rengi arttırabiliyorsunuz. Renk olarak bu mesela. Buradan rengi bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şurayı böyle gördüğünüz renkler 30, 60. Buradaki renklerin gördüğünüz gibi böyle çevirerek renklerin sıcaklığını şu elimde de görebilirsiniz. Böyle değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu renk G modu. Bu da biraz daha soft bir ışık sağlıyor size. G modunda. Nasıl? Bence çok iyi. Şöyle yaparsak bayağı kuvvetli bir ışık veriyor. Renklerin bu şekilde değişmesi. Çok güzel videolar çekeceğiz. Zoom, ışın kılıncımızla. Zoom, çok güzel. Evet. Çok güzel videolar çekeceğiz bununla. Evet, bu şekilde çok basit, çok pratik. Şurada bir gördüğünüz gibi batarya kullanmadan evde bu şekilde kullanabiliriz. Burada da bir tripod ayağı var. Burada da bir tripod ayağı var. Bu tripod ayağına normal bir tripod bağlayıp mesela örnek veriyorum, hemen yapalım. Şöyle bağlayıp her yerde bu şekilde kullanabiliriz. Birçok ışık olarak kullanılabilir. Kontur ışığı olarak kullanılabilir. Ana ışık da kullanılabilir aslında video için. Ana ışık kaynağı olarak da bu Kelvin'e direkt getirdiğiniz zaman böyle ana ışık kaynağı olarak da kullanılabilir. Bayağı da patlak bir ışık, yani inanılmaz bir ışık veriyor. Ama ben ana ışık olarak kullanmaktan yana buna alış sebebim buydu. Evet. Bu arkadaşı alış sebebim buydu. Gördüğünüz gibi cihazımız bu şekilde. Çok güzel değişmiyor mu ışıklar <laughs> buradan? Evet. Cihaz bu şekilde, altına tripodla bağlanabiliyor. Söylediğim gibi yanında bir tane batarya şarj etmek için USB şarj yollamışlar. Bir tane normal USB-C kablo yollamışlar ve bir tane direkt bağlamak için kablosu ve taşıma çantasıyla birlikte geliyor. Şimdi bu kağıtlardan hiç okumadığımız diyoruz ama bu kağıtlardan frekansına bakacağım. Hemen de zaten buraya koymuşlar. Burada da mevcut. Evet arkadaşlar, ben bu görüntüyü sonradan çekiyorum. Aslında Yongnuo YN363'ün videosunu çekmiştim. Fakat bunu çekmeyi unutmuşum. Yani sizlere karanlıktaki Yongnuo'nun performansını göstermeyi unuttuğum için sizlere araya bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi ben bir tane softbox kullanıyorum. Şu an softbox beni aydınlatıyor. İki tane 100 wattlık 100-100 yani iki tane 200 wattlık toplamda Beyaz, sıcak beyaz ve soğuk beyaz olarak iki tane ampulüm var ve softbox'ın içinde. Şu anki aydınlatmamı onunla alıyorum. Ve ben şimdi bu ışığı kapatacağım ve sizlere Yongnuo'nun performansını göstereceğim. İstiyorsanız geçelim. Işığı kapatıyor. Evet, şu an ışık kapandı. Bilgisayarın ışığı bana vuruyordur büyük ihtimalle. Şimdi Yongnuo elimde. Evet. Şu an bu gördüğünüz ışık Yongnuo'nun beyaz ışığı. Böyle aydınlattığı mesafeyi görebilirsiniz. Ayarı kaçta? Kumandası bu şekilde çıkıyor. Şu anda sıcak beyazı Yongnuo'nun. Bu şekilde gördüğünüz gibi aydınlatıyor. Beni biraz rahatsız ediyor çünkü önündeki herhangi bir difüzatör, yani ışığı engelleyecek herhangi bir kapağı yok. Var, takacağım. O performansı da göstereceğim. Bu RGB ışığı, yani renkli ışıklarımız. Böyle değiştirebiliyoruz. Gücü de şu an en yüksekte. Bunun aydınlatması bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde aydınlatıyor. Şimdi istiyorsanız en yükseği bu. Bu en yüksek aydınlattığı. Yani bir softbox'ın verdiği tadı veriyor. Bu da şeyi, difüzatörü. Yani bunu taktığımız zaman daha yumuşak, gölgesiz bir ışık elde edeceğiz. Evet, bu şekilde. Bu şekilde beni rahatsız etmiyor gözlerimi şu anda. Çünkü ışığı kesiyor ve arkadaki gölgeleri engelliyor. Fakat renk çok sıcak. Bu kadar sıcak bir renk videoda iyi değil bence. Biraz daha soğutmak lazım rengi. Nasıl soğutabiliriz? Bu şekilde biraz daha beyaza kaçan bir renk. Çünkü öndeki difüzatörün zaten rengi sarı, ışığı kesmesi için. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir ara görüntü yapmak istedim. Kumandası böyle. Bunu artık bütün videolarımda bir kontur ışığı olarak kullanacağım. Hadi gelin videonun devamına geçelim. Evet, cihazımız bu şekilde. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. İnşallah ilerleyen videolarda sizlere daha detaylı, daha güzel videolar yapacağım. Cihaz bu şekilde. Çin'den ilk alışverişimdi. Ben linki söylemiştim. Aşağıya bırakacağım. Bununla ilgili linki. Daha ucuz alabilirsiniz. Bilmiyorum Türkiye'ye kadar geldikten sonra vergi vesaire bir şey öder misiniz? Büyük ihtimalle %80 Türkiye'de kutu biraz büyük olduğu için açarlar ve vergi ödettirirler. Yongnuo YN363 bu şekilde arkadaşlar. Ben ilk izlenim olarak memnun kalacak gibi duruyorum. Ama eğer memnun kalmazsam emin olun neden memnun kalmadığımla ilgili kesin bir video yaparım.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz kanala, bana destek olmak için kanala abone olabilir, bu videoya like atabilirsiniz. Ben de burada sizler için güzel içerikler ve kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yetişemiyorum oraya. Uf.